Çekirsin.
Çekerim ha.
Oğlum içer ola.
Bu kirpiğinde ne var onun ya? Bunu çıkarsana.
Oo. Acaba sıcaktan edir yoksa?
Yok, yaralamış şey.
Bu atmacadır ne he? Ay şerefsiz atmaca.
Evet arkadaşlar, işte Öztaş İnşaat'ın farkı. Merhamet, insanlık, her şey Öztaş İnşaat'ta.
Tüh. Acaba o şey etmiş yoksa yok.
Yaralamış.
Hele dilene.
Hiç bizim kollarımızdaki yaralara da bakmıyorlar, kargıya bakıyorlar. İşte Öztaş İnşaat'ın farkı arkadaşlar.
<laughs> Hele oraya hele dilene oğlum. Hı?
Niye ne olmuş ya? Güneş mi? Yavrudur.
Ay. İçir. Su sıcak mı soğuk mu?
Normal.
No no. Ciciko. <laughs> Götür Erhan hemen şeyine.
İnşaatına.
Vallahi. He?